Bilgilendirici kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun arkadaşlar. Evet, şu anda Filo'dayız. Filo'da şunu çekmek istiyorum. Tüm ürünlerde ikinci üründe yüzde kırk indirim diyor ve botların karşısındayız. Şöyle güzel botlar var arkadaşlar. Önü bağcıklı, yanı fermuarlı. Şöyle. Ve bu botumuzun şöyle topuk kısmı hafif var. Ve bu botumuzun fiyatı ise şöyle. Taksi fiyatı bin beş yüz elli dört, peşin fiyatı bin dört yüz. Ve yine onun yanında bir tane daha botumuz var. O da aynı şekilde, gördüğünüz gibi aynı model ve fiyat da aynı. Arkadaşlar şöyle yanı fermuarlı, önü bağcıklı. Fiyatı, taksi fiyatı bin beş yüz elli dört, peşin fiyatı bin dört yüz. Ve yine onun yanında bir model var. Aynı gibi görünüyor ama şunun şurasında şöyle bir parlaklık var arkadaşlar. Topukları ise böyle. Evet, bu botumuz da şöyle ve aynı fiyat. Taksi fiyatı bin beş yüz elli dört, peşin fiyatı bin dört yüz. Onun yanında daha farklı bir model var. Şöyle gördüğünüz gibi yanı fermuarlı ve yanlarda şöyle bağcıkları var. Topuğu ise şöyle arkadaşlar. Ve bu botumuzun da fiyatını sizlerle paylaşacağım. Bu botumuz şöyle fiyatı, taksi fiyatı bin yedi yüz yetmiş altı, peşin fiyatı bin altı yüz. Onun yanında farklı bir model var arkadaşlar. Ve şöyle fermuarlı ve şu kısmında lastik var.
Peşin fiyatı bin dört yüz,
Topuklu.
bin beş yüz elli dört lira.
Ve bunun fiyatı ise şöyle arkadaşlar. Taksi fiyatı bin dokuz yüz doksan sekiz, peşin fiyatı bin sekiz yüz. Ve onun yanında şöyle iki tarafında da lastik var arkadaşlar. Şurada da lastik var. Şurada da lastik var.
Modelimizin peşin fiyatı fiyatı bin altı yüz altmış beş lira.
Ve modelimiz böyle arkadaşlar. Ve bunun fiyatı ise şöyle. Taksi fiyatı bin yedi yüz yetmiş altı, peşin fiyatı bin altı yüz.
Daha
Ve daha farklı bir renk olan renk ve model. Şöyle düğmeler var yanında arkadaşlar ve şurada bir demir koymuşlar model yapmak için. Şurada da lastikleri var arkadaşlar. Lastikli ayakkabımız. Ve buradan da fermuarı var tabii ki. Bu ayakkabımızın ise fiyatı şöyle. Taksi fiyatı bin dört yüz kırk üç, peşin fiyatı bin üç yüz. Yine onun yanında bir tık kısa boyutu botumuz var ve fermuarlı. Şöyle yön kısmına bağcık koymuşlar ve tabii ki şurada lastiği var arkadaşlar. Botumuzun da fiyatı şöyle. Taksiti fiyatı bin yedi yüz yetmiş altı, peşin fiyatı bin altı yüz. Ve daha ayakkabıya yakın botlar, kısa botlar arkadaşlar. Yanı fermuarlı. Şurada lastik ve bağcığı var. Aynı modele yakın. Yalnız bunun boğaz kısmı daha biraz yüksek. Bunun daha düşük. Ve fiyatları aynı arkadaşlar. Taksiti fiyatı bin yedi yüz yetmiş altı, peşin fiyatı bin altı yüz. Ve bir farklısı var arkadaşlar şurada. Bağcıklı, rengi de farklı ve fermuarlı. Şöyle yanına şöyle bir şekil yapılmış. Kinetex'inmiş arkadaşlar. Filoda satılıyor. Ve bunun da fiyatı şöyle. Taksiti fiyatı bin beş yüz elli dört, peşin fiyatı bin dört yüz. Evet arkadaşlar, şöyle ince topuk botlar var arkadaşlar. Uç kısmı sivri gelen ve yanı fermuarlı botlar. Ve bu botumuzun fiyatı ise şöyle. Taksiti fiyatı bin altı yüz altmış beş, peşin fiyatı bin beş yüz. Ve onun yanında yine aynı model, renk farklı olan bir botumuz var. Fermuarlı ve sivri topuk. Uç kısmı sivri. Fiyat aynı. Taksi fiyatı bin altı yüz altmış beş, peşin fiyatı bin beş yüz. Şöyle bir botumuz var arkadaşlar. Şöyle yumurta topuk deniliyor sanıyorum bunlara. Şöyle yandan fermuarlı. Boyutu, boy kısmı biraz daha kısa. Ve bu da aynı şekilde arkadaşlar. Botumuz topuklu ve fermuarlı. Aynı model, aynı fiyat.
Gördüğünüz gibi taksiti fiyatı bin dört yüz, bin dokuz yüz doksan sekiz, peşin fiyatı bin sekiz yüz. Evet arkadaşlar, şöyle bir ayakkabımız var. Hafif topuklu ve önünde tokası var. Şöyle parlak bir deriden yapılmış arkadaşlar. Bu ayakkabımızın taksiti fiyatı bin dört yüz kırk üç, peşin fiyatı bin üç yüz. Ve onun hemen yanında bir ayakkabımız var arkadaşlar. Model olarak benziyor ama farklı. Şunda toka yok, sade ve topuğu çok az. Ve bunun fiyatı ise şöyle. Taksiti fiyatı bin üç yüz otuz iki, peşin fiyatı bin iki yüz. Hemen onun yanında bir farklı şöyle tüylü tüylü şurası. Şurası da güderi arkadaşlar. Hafif topuklu ayakkabımız. Ve bu ayakkabımızın taksiti fiyatı bin iki yüz yirmi bir, peşin fiyatı bin yüz. Evet, şöyle ayakkabılarımız var arkadaşlar. Önüne şöyle şekil verilmiş ve hafif topuklu. Ve fiyatı ise şöyle arkadaşlar. Taksiti fiyatı bin üç yüz otuz iki, peşin fiyatı bin iki yüz. Ve yine şöyle parlak bir deriden yapılmış ayakkabımız. Ve ayakkabımız hafif topuklu. Ve bu ayakkabımızın da taksiti fiyatı bin üç yüz otuz iki, peşin fiyatı bin iki yüz. Şöyle önünde yine süs yapılmış, parlak deriden yapılan bir ayakkabı. Ve bunun fiyatı ise şöyle, taksi fiyatı bin dört yüz kırk üç, peşin fiyatı bin üç yüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir ayakkabı modelimiz var. Ayakkabımız gördüğünüz gibi şuradan bağcıklı, yumurta topuklu ayakkabı, parlak. Ve bu ayakkabımız taksiti fiyatı bin iki yüz yirmi bir, peşin fiyatı bin yüz. Ve hemen onun yanında yine çift bağcıklı, topuğu daha az olan parlak, pırıl pırıl bir ayakkabı. Ve bu ayakkabımızın da fiyatı bin yüz on, taksiti fiyatı, peşin fiyatı bin lira. Evet arkadaşlar, şöyle bir çizme modelimiz var. Çizmemizin iç kısmını şöyle görmenizi istiyorum. Ve bu çizmemiz yandan şöyle komple fermuarlı. Şuraya da şöyle bir bağcık yapılmış ve topuklarında da şöyle bir parlaklık var arkadaşlar.
Bu çizmemizin fiyatı şöyle. Taksi fiyatı üç bin üç yüz otuz, peşin fiyatı üç bin. Evet arkadaşlar, şöyle ayakkabılar var. Sport ayakkabı, düz topuk, şöyle bağcıklı ve iki rengi var. Şöyle yanlarında düğmeleri var arkadaşlar. Ve parlaklık yapılmış. Bağcıklı, ikisinde de aynı şekilde. Ve bu ayakkabılarımızın fiyatı ise şöyle. Taksitli fiyatı iki bin iki yüz yirmi, peşin fiyatı iki bin.